Yer verildi. Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Doktor Ahmet Savaşan spor turizmi ve rekreasyon konulu seminerde öğrencilerle buluştu. Bu arada bir konuşma gerçekleştiren Savaşan, spor ve turizmin yirmi birinci yüzyılda çıkar evliliği yaptığına dikkat çekti. Yakın Doğu Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon Bölümünün düzenlediği ve öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği spor turizmi ve rekreasyon seminerinde konuşan Ahmet Savaşan, spor ve turizmin yirmi bir yüzyılda çıkar evliliği yaptığına dikkat çekti. Spor turizmin insanların spor yapmak veya sportif etkinlikler izlemek amacıyla turizm olayına katılmalarından doğduğuna işaret eden Savaşan, günümüzde çok büyük bir kitlenin spor yapmak veya spor olaylarını izlemek için seyahat ettiğinin altını çizdi. Savaşan konuşmasının devamında şu ifadelere yer verdi.
Leonardo da Vinci'yi bilmeyen var mı? Yok. Magosa'da bir kale var. Bu kale Magosa Kalesi. Leonardo da Vinci o kaleden, o kalenin kapısından Kıbrıs'a girmiş. Leonardo da Vinci'nin pek çok eserine buraları ilham vermiş. Afrodit, aşk ve güzellik tanrıçası. Rum, Güney Kıbrıs Rum yönetimi bunu sahiplenmiş. Halbuki iki üç tane mitolojide şey anlatılıyor, konu anlatılıyor. Bir tanesi Rum tarafında doğduğunu söylüyor. Bir tanesi de Glapsides dediğimiz e, Magosa'da doğduğunu söylüyor. Eğitim turizminde elde ettiği gelir arkadaşlar dış ticaret açığının yarısı. Ülkeye gelen turist sayısı kaç? Ülkeye gelip turistik tesiste konaklayan kişi sayısı arkadaşlar bir milyon iki yüz. Bu nereye benzer bilir misiniz? yetmiş milyon Türkiye. yetmiş milyon, yüz kırk milyon turist gelmesi Türkiye'ye ne demektir bilir misiniz? Büyük iş. İşte bu Kuzey Kıbrıs, bu küçük ülke turizmde kendi nüfusunun iki katından fazla insanı misafir etmeyi başarmış. Aslında başka çaremiz olmadığı için yapıyoruz. Biraz da el yordamıyla yaptık diyoruz. Arasındaki fark dış ticaret açığı. Eğitimle bunun sekiz yüz yirmi milyonunu karşılıyoruz. Turizmle de yedi yüz civarını karşılıyoruz. Yani bu ülke dış ticaret açığını, ki çok önemli bir şeydir bu, turizmle, eğitimin de içinde olduğu turizmle karşılıyor. Yılın sadece deniz, güneş, kumu satarsanız arkadaşlar bir yılın yarısını satarsınız. Doğal olarak değil mi? Doğal olarak yazda satarsınız. Ne olur kışta? Satamazsınız, kapatırsınız. Antalya örneği güzel bir örnektir. Turizm ticari bir faaliyet mi? Ticari bir faaliyet. Sürdürülebilir kalkınma temellerinde olacak. Yani geleceğin ihtiyaçlarını bugünden harcamayacağınız bir yöntemle olacak.
Türk savaş gemilerinin